Peki diğer bizi izleyen insanlar için şimdi onların burçlarına yönelik aşk için bir şey söylemeniz gerekse Demetciğim sen ne diyeceksin?
Şimdi Venüs'ün retrosu nedeniyle ilk başta ikizler, yay e, burçları bu konuda çok hareketliler bu yaz özellikle. E, Jüpiter'in de ikizlere geçmesiyle beraber gerçekten çok kısmetleri açılacak. E, tabii bunun yanında hava gruplarını, terazi ve kovaları da çok etkiliyor. Kova burçlarında da aşk kısmeti var.
Yay, yay, kova, aslan,
Yay, yay karşısında onu, ondan bahsedeyim. Aslan, kova, terazi.
Su grupları
Su grupları e, su grupları biraz şey pro- <laughs> problemli olur.
patates dönüyorlar.
Yani toprak grupları da aynı şekilde. E, mesela başak ve balık biraz riskli. Yani ilişkilerde problemler olabilir çünkü Jüpiter ve Venüs retrosundan onlar e, olumsuz açı alıyorlar. E, ama bunun yanında işte özellikle ikizler, yay ve hava gruplarını hareketli günler bekliyor.
çok iyiymiş.
İkizler yay, kova, aslan. Aşk, sevgi, ilişkiler, paylaşım, eğlence, dans. Hepsi onların yanında. Bu yaz keyifli geçecek.
Hiç onlara defo falan yok.
Onlarda defo yok.
Yan etki yok. Tamam beyaz saç yok.
Beyaz saç yok.
Her şey iyi.
Ama adamlar şimdi bak beyaz saç yapıyorlar yani. Şimdi Defne yani olabilir. Adam 89 yaşında olabilir ama sana aşık olabilir.
<laughs> Çok... Olsun ben aşkın gücüne inanırım, kutsallığına inanırım.
Tabii.
Yaşı kaç olursa olsun bir görürüz yani.
Yani telgrafta seninle iletişim kurabilirse de.
Ha o olmaz. Bak ben iletişim konusunda benim de çok ben biliyorsun teknoloji ve iletişim benim işim.
Evet tabii.
Yani düzgün iletişim sağlayamayan kimseye de söz konusu olamaz.
Venüs'ün ikizlerde ya, Venüs'ün ikizlerde olduğu için zaten şeyi gösterir.
Telgraf falan mümkün değil.
Venüs ikizlerde sen birlikte olduğun insana sevgi dilin iletişimdir. Konuşmaktır. Venüs çünkü sevgi dilini gösteriyor bizde. İletişim kurmak. Sen beyne aşıksın. Demek sen de beyne aşıksın.
Ben de her zaman öyle olmuştur evet.
Öyle mi demek? Sevgili eşin şu anda bizi izliyor. Onun beynine aşık mısın?
E- Evet.
Niye bir tereddüt sezdim?
Ben onun beynini...
Yo, o zaten çok zeki bir insandır.
Öyle gözüküyor.
Yani mümkün değil beni e, zekası orta seviyede bir insan etkilemesi. Yani zeka önemlidir.
Çok doğru.
Bak bu çok önemli. Gençlere şu mesajı vermek lazım hanımlar. Hele genç erkekler, zamanın 17, 18, 19 yaş civarındaki e, ergen erkekler şey şeklindeler. Yani böyle body'ye giderim, vücudu geliştirelim. Genç kızlar bunlardan. Aslında genç kadınlar ve hanımlar beyinden ve beyin kıvrımından daha çok hoşlanmaz mı?
Zekadan daha çekici hiçbir şey olamaz hayatta.